Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu dişsiz oyuncağımı tanıtıyorum. Evet, attığım son pizza tava videosunda dişsiz oyuncağı aldım diye bahsetmiştim. Şimdi onun tanıtımını çekiyorum. Neden çektiğimi sormayın. Çekesim geldi öylesine. Sebep yok. Gördüğünüz gibi böyle yeşil gözleri. Dişsizi ben çok severim arkadaşlar. En sevdiğim ejderha türüdür. Küçük kanatları var. Ondan sonra büyük kanatları var. Bu biraz böyle şey, öyle normal figür değil de böyle hareketlenebilir figür. Mesela yani şöyle kanat, kanadım bak şurada şeyi var, bölmesi var. Böyle açıp kapatabiliyorum. Mesela kafası böyle yanlara dönebiliyor. Aşağı başüstü dönebiliyor. Bacaklarını oynatabiliyorum. Burada kuyruğu var. Kuyruğu şöyle. Şöyle logosu var. Dişsizin burada eğeri var. Gördüğünüz gibi bin, o, binme yeri. Dişsizin bu e, mekanizmaları sayesinde bacaklarını doğru pozisyona alırsam bunu böyle oturtabiliyorum. Yani o oturtma değil. Yani o de, o değil, o değil. Hayır, yani oturma pozisyona geçiliyor. O, geçiyor. Oturup dinlenme pozisyonu gibi bir şey. Biraz karanlık olabilir video, kusuruma bakmayın. Telefondan çekiyorum. Telefon biraz eski de, Samsung. Neyse. Bu videomuz bu kadardı. O zaman görüşmek üzere. Ben kaçar.